Aman ay. Ha Elif. Efendim Elif. Ay bunun sesi ha. Efendim yavrum. Ay ne yapayım aşkım? Valla ben de çay yaptım. Çay içiyordum. Eve tıkıldık kaldık biliyorsun. Aynen aynen. Sen ne yapıyorsun? Ha. Evet. Sen aynı evde değil misin? Ha, oradan taşındın. E hayatım bayağıdır aramıyorsun ki. İyi numaramı silmemişsin aradın. Hadi yumurtla bakayım niye aradın hayatım? <laughs> Lazerci. Kız ne yapacaksın lazerci? Kız daha kılların trikaları bitiremedin mi daha? E hayatım hormon yemiyorsun ondan. Ondan bitmiyor kılların. Yok ben gitmiyorum canım. Benim lazerlik bir şeyim yok. Benim olay bitmiştir. Kaymak gibiyim. Vallahi kaymak gibiyim. Ha ha. Evet canım evet. E veririm be. Benim gittiğim yer belli zaten biliyorsun. Tamam aşkım tamam veririm. Yok yok memnunum gidiyorum ben oraya sürekli. Hayatım bir de sen de şey yanlış anlama böyle erkeklik hormonu sende biraz fazla herhalde. O yüzden o kılların bitmek bilmiyor anladın mı? Resmen sen o kıllar için iki ev parası harcadın yani. Tamam tamam ben sana bu numara senin numaran mı? Tamam ben sana şey yapacağım. WhatsApp'tan sana o gittiğim lazerci numarasını atarım hayatım. Hı. Tamam tamam canım. Ha. Ay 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 çok acıdı. Ay yok şey ya. Çay içiyordum da elim yandı. Ha. Ay aşkım ya sen aramışken bir şey rica edeceğim senden canım benim. Ha. Tam ben de bir şey soracağım da sana. Tam sen anlat. Tamam anlat. Ha. Kaçıncı? 17. evini aldın. Ay kız hayırlı uğurlu olsun canım benim. Allah daha çok versin inşallah. Vallahi bak şu an yani çok mutlu oldum. Zil takıp oynamadığım eksik yani. Arkadaşımsın hayatım. Ben memnun olurum, mutlu olurum yani. Arkadaşım kazansın, zengin olsun, trilyonluk olsun. Ben açlıktan geberim hiç önemli değil yani. Yani ben biliyorsun azıcık azıcık kaygısız başım yani. Ben öyle mutlu olan insanlardanım yani biliyorsun.
Ha, iyi, hayırlı olsun, hayırlı olsun hayatım, hayırlı olsun. Hayırlı olsun, o da hayırlı olsun annem. O da hayırlı olsun, tamam, o da hayırlı olsun. Ha, güzel güzel, maşallah maşallah. Hayırlı olsun. Aşkım, ben kendi konuma gelebilir miyim? Seninkileri sonra toptan şey yaparsın. Bana WhatsApp'tan aldığın şeyleri toptan mesaj atarsın. Mesaj olarak yollarsın. Ben o aldığın şeyleri okuyup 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 mutlu olurum. Tamam canım. Ha. Şimdi ben bak, ben sana bir şey söyleyeceğim bir tanem. Benim yanıma, biliyorsun yalnız yaşıyorum. Yanıma bir tane lubunya istiyorum yani, yeni bir tane lubunya ama şey olmasın. Ha. Ha, neler var elinde? Ne türler var? Ne tür kızlar var? Nasıl, neler var? Zenci, yok, zenci olmaz aşkım, yok. Zenci şimdi mahallede dikkat çeker. Zaten ben böyle trans travesti öyle o tarz değil. Daha yeni yeni böyle CD'lik kıvamında, hafif feminen, dışarı rahat rahat çıkacak gelecek, böyle şapkalı mapkalı hani, tam şey olmasın, tam gacıvari olmasın. Onu ben yavaş yavaş işlerim. Garibandır hem sevap olur yani. Biliyorsun ben öyle problemli bir insan değilim. Yani az çok tanıyorsun hayatım beni. Ha. Yani hayır, vur kafasına al lokmasını değil de normal olsun yani değil, şey olmasın böyle, yeni lubuyalar çok kaşarlar biliyorsun. Yani suya götürür susu getirirler hayatım. Korkuyorum şimdi evimi soyarlar ederler, bir sürü mal varlığım var benim de sonuçta biliyorsun. Evet canım. Hı. Nasıl birisi? E olur. Olur hayatım olur. Ne zaman gelir? Ben sana bak WhatsApp'tan konum atacağım. O konuma göre gelsin o arkadaş. Ben bir bakayım ona. Hem sevaptır yani. Ha, otelde mi kalıyor? Vah yavrum ay. Yazık. Tamam tamam aşkım. Ben sana şimdi WhatsApp'tan mesaj atıyorum. Konum atıyorum bir de, tamam canım. Tamam, onu yolla bana o zaman, yolla. Evet. Tamam bir tanem, bekliyorum, öpüyorum seni, çok seviyorum çok seviyorum bebeğim, öpüyorum seni, tamam mı? Ha. Tamam aşkım, hayırlı uğurlu olsun. E tamam, o da hayırlı olsun. Hepsini aldıysan ne ettiysen ne bütün mal varlıklarına bir tanem hayırlı uğurlu olsun, tamam mı? Hadi öpüyorum seni. Hadi görüşürüz. Amına kodum ipnesi. Ağzına sıçtığımının. Onu aldım, bunu aldım. Geberesici. Tepene yıkılsın inşallah. Ay. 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 Aman. Ay. Ay başım ay. Aa. Lubunya gelecekti bugün. Anam. Saat kaç oldu acaba? Saat 12.
Biraz da gelir. Bir gibi geleceğim dedi. Bakalım. Ay inşallah iyi bir lubunya olur ya. Allah'ım ne olursun. Problemli bir insan olsun istemiyorum ay. Kaç tane, kaç tane lubunya aldım. Hepsinde problem yaşadım. Hepsinde. Ya biri paramı çalar, çorcu çıkar. Öteki beni sarhoş edip sabaha kadar koliler gider. İnşallah bunda problem yaşamam. Hadi inşallah. Ay hadi kalkayım. Ana. Ay. Ay. Of. Ay. Anam bulaşık dolu, ev bulaşık dolu. Ortalığı bok götürüyor. Aa geldi. Vallahi geldi. Ay. Geldim. Oh. Aman ay ay yürü. Geldim ayol. Car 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 car. Ay hala çalıyor. Açtım açtım ha. Ay kimse yok. Ha açtı geliyor geliyor. Abla. Abla ben geldim. Aa, ne biçim ev? Ah abla merhaba abla. Hoş geldin, hoş geldin canım benim. Biraz daha farklı bekliyordum seni ama olsun. Geç. Geç otur yavrum, geç. Geç otur şöyle gel. Gel canım.